Hoş geldiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız ama farklı bir şekilde oynayacağız. Nasıl farklı? Brawl Stars maplerini oynayacağız. Yani normal Happy Wheels oynamayacağız. Buraya geliyoruz. Geçen Eren Baba'ya yapılan mapleri oynamıştık. Şimdi Brawl Stars maplerini oynayacağız. Brawl Stars maplerini oynayacağız Happy Wheels'da. Evet, şimdi buradan en baştan başlayalım abi. Play now. Evet. Ha, Shelly karakterleri yapmış. Büyük ihtimal bir ateş edecek. Nasıl yapacağız? Zıplayacağız herhalde. Bak yaklaştım, bam. Ha, Shelly'yi yendik ama önümüzde Nita var. Nita fena koyar ama ya. Şunu kafasını ezdik Shelly'nin. Şimdi şöyle Allah ekber. Ama tekerlek şeyi düştü ya. Neyse dur, yeniden başlatacağız. Bunu yapacağız. Shelly kolay lokma. Tamam mı? Shelly'nin kafasını ezeceğim. Oo, geçtim. Geçtim. Nita'yı geçtim. Allah belanı. Colt. Colt orada. Orada Colt var. Colt'u nasıl geçeceğiz? Şurada Nita'nın şeyi kaldığı için. Allah ekber Colt. Tamam geçtik. Şimdi Leon Crow falan gelir. Allah belanı, ne oldu lan? Ne oldu lan? Neyse oynamıyorum ya ben bu map'i. Neyse öbür map'e geçelim. Diyor ki Brawl Stars quiz diyor. Herhalde sorular falan soracak. Ne yapalım abi biz? Biz şu uçan nine yapalım. Uçan nine. Ya da uçan nine burada gitmez ki. Nasıl aşağı ineceğiz? Ya da kalsın. Uçan nine diyor ki hangi efsanevi bir savaşçı Spike girmiyor arkadaşlar buradan. O yüzden biz bunu karakteri değiştireceğiz. Nasıl, hangi karakter yapak? Bu gider mi? Çikolata Necati. Bu gider bu. Tamam. Hangi efsanevi bir savaşçı? Spike abi. Lan lan lan, Tara'ya gitmeyelim ha. Spike. Ne oldu lan? Diyor ki hangisi daha hızlı? Max mı 8 bit mi? Tabii ki de Max. Tabii ki de Max yani. Lan kırılsana. Ha. Bu ne amık ya. Neyse öleceğiz. Adamın ayağı koptu zaten diyor. Hangisi kromatik bir savaşçı? Surge ya, bu yeni yapılmış bir harita sanırım. Surge olduğuna göre Surge de 2 hafta önce falan çıktı sanırım. Abi kırılsana ya. Adamın bacağı kırıldı. Sen hala kırılmıyorsun ya. Yanlışlıkla şimdi bir de Sandy'yi kırıyormuşuz. Kırılsana oğlum. Heh, 2 saatte anca kırıyor ya. Uuu, diyor ki dur Allah belanı, diyor ki Wo created Mojang Minecraft Supercell işte. Supercell ID. Kır Supercell'i. Evet, Supercell'i kırdık. Kazandık. Kaç saniyede? 64. 1 dakika 4 saniye. 10 salisede bitirdik. Tamam, şimdi quiz oynadık. Brawl Stars demo diyor. Onu oynayalım. 2560 oynanmış. Sesim yankı yapabilir, o yüzden özür dilerim. Ha, bu gene öbürsüne benziyor galiba. Shelly diyor.
Nita ayısı. Abi bu ne böyle lan? Ne yapacağız şimdi? Amaç ne? Ay bir dakika ya. Oo öldük, tekrar bakalım, anlamadım ben. Elevatör ne ya? Aşağı mı indirecek bu bizi? İndirsene oğlum. Oğlum hadi. Neyse dur şunu oynayalım. Brawl Stars bir şey diyor işte, imkansız %99. Bakalım neyi, şunu seçelim. Evet şimdi open diyor, Shelly diyor ha. Ha anladım. Buna Shelly mi diyorsun oğlum sen? Şu Melahat teyzeye bak. Ops abi biz bunun üzerinden nasıl geçeceğiz? Open diyor, El Primo değil mi? El yazısını görünce anladım. Bu ne oğlum? Abi dur ya, bak şunu change karakter diyelim. Uçan teyzeyi alalım. Uçan teyze diyeceğim ben buna. Shelly bize bir bak yapamaz uçan teyze varken. Open. Aç El Primo. Ha sülaleniz gelsin oğlum. Al El Primo'ymuş, bize hiç işlemez. Uçan teyzemiz var bizim burada. Bu ne lan? Ne biçim iş lan bu? Wow, ilginç bağırmalardan sonra bu ne? B mi bu, ne bu? Oo kafamızı ezdiler ya. Tekrar deneyelim. Shelly kolay lokma. El Primo da kolay lokma. Dur şu harita bir düzelmedi yani. Heh. Açıl Primo kardeş. Primo. Al Primo sana. Al Primo. El Primo. Al Primo.
Ne kadar komik.
Oyunun sesi çok geliyor ya. Kusacağım. Abi ben oynamıyorum neyse ya. Diğer haritaya geçek. Oo bak güzel olmuş. Mr. P, Mr. Suratsız, gene suratı yok. Spike güzel olmuş. El Brown, El Primo, Virüs 8 bit, 8 bit güzel olmuş. For me devamı için G-Box me daha çok için para. Yabancılardan mı aldın lan sen bunu? O welcome Brawl Stars to map me. Hoş geldiniz Brawl Stars haritama. Yani sanki yabancılardan ama anlamadım, neyse. Prodükür Deniz olabilir. Neyse ama güzel harita, bak bak. En çok da şu Spike'ı beğendim ha. Geçelim. Ne biçim ses geldi lan öyle. Neyse şimdi diğer haritalara bakak. Şu fazla yabancı yapmış. Fazla puan almış. Bakalım. Kaktüsler falan var. Brawl Stars diyor. Brawl Stars. Shelly. Ha anladım gene. Nedense abi hep ikinci sırada Nita yapıyorlar. İlk map'te de öyleydi de dur öldük, tekrar başlayalım. Dur dur dur, bu sefer yapacağım. Odaklanacağım, çok konuşmayacağım. Dur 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 dur, hayır hayır hayır. Şu Shelly bir geri giderse. Shelly ileri atabiliyoruz muyuz?
Atabiliyoruz muyuz?
Niye bu geçmiyor? Tamam heh, geçtik. Abi Colt'tan korkarım ha ben ya. Hep Colt'tan korkuyorum ben. Evet, Colt'tan korkulur arkadaşlar. Bul öküzü. Öküz bul. Çalıda pusan bul. Öküz. Öküz herif, hiç sevmem seni. Jesse. Bakalım Jesse ne yapacak? Ha Jesse şey fırlatacak. Oha oha ama oha yani ya. Buradan da şans eseri kurtulduk ama kurtulduğumuza bakmayın. Şimdi nasıl geçeceğiz biz buradan?
Heh. Brock. Brock öküz gibi şey fırlatacak şimdi. Allah belanı vermesin Brock. Oha, 7. göremedim. Dur lan, tekrar oraya gelince devam ettireceğim. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Şu koltuğu yendim de bu ne? Adamın eti böyle uzuyor. Gitgide uzuyor. Ben anlamadım bu olayı ha. Güzeldi, oraya yapışmış havaya. Abi şu Brock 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 Brock. Brock'u da yendik. Dynamike, ha, Dynamike iki katı Brock'un zaten. 2K vuruyor bir attı. Bo öküz gibi Bo. Bo pek bir şey yapamadı galiba. İşte peki biz buradan nasıl geçeceğiz? Peki dedim de. El Primo ha. El Primo. El Primo. Abi şimdi bunun üzerinden nasıl çıkacağız dedim. Aa, çıktık. Poco. Poco. Bütün karakterleri yapacak herhalde arkadaş. Yapmış galiba. Bakalım Leon'da falan ne yapacaklar. Abi hadi oğlum ya, şu çikolata Necati. Üzerinden geçemiyorum şunun ya. Final diyor ha. Final. Final diyor. Rico diyor. Neyse dur gidelim bakalım ne olacak. Ölürsem oynamam. Fake mi lan bu? Ha tamam. Ha bunu da buraya koymuş dönüyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor ki daha fazla Happy Wheels istiyorsanız Eren Baba yapılan Happy Wheels. Lan elim masaya vurdum lan. Neyse Eren Baba'ya yapılan Happy Wheels videolarını istiyorsanız, Happy Wheels Brawl Stars istiyorsanız yorum yapıp like atmayı, like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an birazdan ya da çıkmış olan ekrandaki yuvarlak kanal logosundan abone olabilir. İki tane videodan da diğer başka videolara gidebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Evet, elim uçtu. Masaya vurmuştum. Tamam, hadi güle güle. Hadi güle güle. Hadi gittim ben.